Evet bak yetmişi gördüm. Olaya bak sen. Çok enteresan bir olay. Çoğu kimsenin başına gelir. Ve kimse de çakmıyor ha mevzuyu. yetmişe devam ediyorsun ya burada. Güzel kuralı uyguluyorsun. Şimdi burada frene basmazsan, burada dediğim şu sarı tabelayı gördün ya. Burada frene basıp elliden itibaren devam etmezsen, yani şu tabeladan itibaren elli olmazsan ne olur biliyor musun? Başına geleceği söyleyeyim. Devam ediyorsun ya yetmişte. İlk boşluktan seni mesela şuradan atar, der ki kardeşim sınavı kazanamadın. Neden diye soracaksın haliyle. Şehir içi giriş tabelasını görmedin diyecek sana. E ne bu şehir içi giriş tabelası? Ekstra sana elli yazmasına gerek yok güzel kardeşim. O şehir içi giriş tabelası buradan itibaren artık sen herhangi bir şehir, A şehri, B şehri fark etmiyor. Herhangi bir şehre girdiğin için ve şehir içi normal trafik kanununa göre hızının elli olması lazımken ne yapıyorsun? yetmişle devam ediyorsun. Dolayısıyla zavadanak yola atlıyorsun. Ne yapmamız gerekiyor? O sarı tabelaları atladığın an başına geleceğini söyledim. Ama atlamazsan kaldığın yerden devam edersin. Bir sonraki e, misyonunu tamamlamak için atıyorum sağa dön sola dön ya da otobana çıkarır ya da başka bir şey yapar. Fark etmez. O yüzden o sarı tabelanın anlamı çok büyük bizim için. Heyecan yapıyorsunuz o an, anlıyorum, ancak burada kural var arkadaşlar. Kuralı size söyledim. Bak şimdi ben sola döneceğim. Omuz bakışlarımı yaptım. Karşıyı kontrol ettim ve devam ediyorum. Bak devam ederken yeni bir yola girmiş oldum. Yeni bir yolda sağda şöyle bir işaret var, gördün mü? otuz Zone bölgesindeyiz. otuz Zone neydi? Buranın çıkışını görene kadar senin hızının otuz olması gerekiyor. Mecburi. otuz. Bak şu an otuzu geçme burada. otuzu geçersen başına ne gelir? Sınavdan bırakır. İşte burada Anliegerfrei'lar var. Sana sağa dön der. otuzdan fazla gittiğin için anlayamazsın bile. Bak, bak şurada radar var. otuzdan sonra geçersen blitz yersin. Ben sana radarı da göstereyim. Adam kocaman koymuş oraya. Şak. Adamı ağlatır. Anasını ağlatır. Bak bak gördün mü? Sistemi kurmuş. Ondan sonra burada size park yaptırabilir. Bak şuradaki park alanlarına geri geri manevra yapıp mesela atıyorum gri arabanın arkasına park yap diyebilir. Park yaparsın. Buradan links diyebilir. Karşıdan arabalar düz gidiyor. Onlara yol vermen gerekiyor. Işıkların seyri ona göre. Çünkü ok işaretinde olsaydı karşıya kırmızı ışık yakardı. Ama normal düz ışık olduğu için ekstra kontrol etmen gerekiyor. Buradan sağa dönsen sağdan yayaya serbest. Sola dönsen kontrollü bir şekilde geç diyor. Şimdi tekrar geçiyorum. Araba geliyor. Arabayı bekleyeceğim abi. Düz gidecek çünkü. Ya da oraya kırmızı yanınca devam edeceksin. Buraya bakacaksın. Gene de bak kırmızı yandığı için yayaları da kırmızı oldu ama kontrollü bir şekilde. Şimdi buradan sağa dön dedi. Sağa dönerken bak ne görüyorum orada? Einbahnstraße. Einbahnstraße'yi gördüm. Şu adama yol verdim. Einbahnstraße tek yönlü yoldu. Doğru mu? Şimdi girerken şöyle de bir tabela var bak. Gördün mü? Burası neydi? Adım hızında ilerlemeniz gereken bir yoldu. Adım hızında ilerlemek demek birinci vitesi alıyorsunuz. Ayağınızı gazdan çekiyorsunuz. Araba kendi rolantisinde sıfırla yedi arası devam etmesi gerekiyor. Burada gaza dokunduğunuz an genel itibariyle yüzde doksan dokuz oranında sınavınız iptal oluyor. Böyle bir bakış açısıyla baktığınız zaman o tabelaya diyor ki size burası evlerin önü. Bu yollar dar yollardır.
Bu yollardan geliş gidiş bisikletli gelebilir. Sen tek yön olduğuna bakma. Bu yoldan bisikletliler gelebilir ve bu yolda çocuklar top oynayabilir. Evin önünden top oynar, yola top çıkar. Bunu e, teori sınavlarında da görüyorsunuz zaten. Yani bu yollarda ekstra hıza gerek yok diyor sana. Zaten üç yüz dört yüz metre olur en fazla. Burada yapmanız gereken şey şu. Yani gaza dokunmayın. O tabelanın bitişini görene kadar gaza dokunmayın. Yavaş yavaş araba, bak hiç gaza basmıyorum şu an. Hiç gaza basmıyorum. Ayağım boşta. Ama bir ayağım da frenin üstünde yani. Bak ne oldu? Bitiş tabelasını gördüm. Burada benim hızımın artık yediden şehir içinde olduğum için otuz kilometrelik otuz sonenin içinde olduğum için buradan çıkabileceğim en fazla maksimum hız otuz benim. otuzdan sonrası artık genel bir tabelaya bakıyor. O yüzden bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Ben şimdi şuna bir işaret yaptım. Yine omuz bakışı yap çünkü bisiklet yolundasın. Şöyle bir geri manevra yapmam lazım. Geri geri manevra yaptığınız zaman aynaları da kullanın. Aynaları zaten kullanıyorsunuz. Kamera varsa çaktırmadan bakın sınav arabasında. Ve en önemli kural burada temel prensip, şimdi buranın arkası olmadığı için ben arkaya bakamıyorum. Kafanızı arabanın arka camına kadar döndürmeniz gerekiyor. Aynı omuz bakışı mantığı. Birazcık daha fazla döndüreceksiniz kafanızı. Haberiniz olsun. Gir gir. Ahraz mısın nesin? Gir. Bak orası Einbahnstraße'ydi. Oradan geldik, tek yönlü yol. Bak buradan bu araba buraya giremez. Niye? Geçiş kapalı. Arkadaşlar abone olmadıysanız abone olun. Takip etmediyseniz takip edin. Her nereden izliyorsanız bu videoyu YouTube, Instagram, TikTok, Facebook fark etmiyor. Rica ediyorum şu videolara el atın. Bak her video bir emektir. Trafiğe çıkıyoruz, bakıyoruz ve bu videoları montajlıyoruz yeri geldiğinde. Bir saat, bir buçuk saat zamanımı alıyor. Çekim esnasındaki geçirdiğim zamanı saymıyorum. Rica ediyorum şu videolara destek atın. Sizin için ücretsiz bilgiler paylaşmaya devam ediyorum. Edeceğim de zaten. Sizden tek bir beklentim abone olun, beğenin, paylaşın arkadaşlar. Teşekkürler.